Sevgili süpervizör arkadaşlar, yaz etkinliği için inanılmaz derecede heyecanlıyız. Özlem, hasret, eğitim hepsi bir arada. Hadi bakalım hep birlikte muhteşem bir etkinliğe.
iki bin yirmi iki yılında Türkiye'yi şaha kaldıracağız. Hep birlikte yaz etkinliğinde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Herkese merhaba, Taliye Alper ben. yirmi üç yıldır Herbalife'dayım. Haziran sonunda yapacağımız yaz zirvesi için gerçekten çok heyecanlıyım. İki yıldır biliyorsunuz hiçbir canlı etkinliğimiz yoktu. Her şeyi online yapmaya gayret ettik ve başardık da pek çok şeyi. Fakat hiçbir şey bir arada olmanın yerini tutmaz. Hiçbir şey bir arada paylaşacağımız sinerji, bir arada paylaşacağımız enerjinin yerini tutmaz. Hayallerimizi bir araya getireceğiz, tutkularımızı bir araya getireceğiz, kararlarımızı bir araya getireceğiz, heyecanımızı bir araya getireceğiz ve muhteşem konuşmacılardan muhteşem ötesi bir etkinlik yaşayacağız. Akşamları eğlenceler var, kutlamalar var, gündüzleri inanılmaz ilham alacağınız, hayatınızın hikayesini yeniden kaleme alacağınız muhteşem bir etkinlik olacak. Biz şimdiden hazırlıklara başladık ve orada olacağız büyük bir coşku ve tutkuyla. Ya siz?
Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz Süpervizör Okulu yaklaşıyor ve Haziran'da muhteşem bir etkinlik yapacağız. Uzun süreden sonra Herbalife'in yaptığı en büyük yüz yüze etkinlik olacak ve yaklaşık sekiz bin kişilik bir süpervizörle beraber bir eğitim yapacağız. Dev konserler olacak. İçinde size inanılmaz sürprizlerimiz olacak. Asıl soru şu, orada mıyım ve kaç kişiyle geliyorum? Sakın kaçırmayın. Herbalife tarihinin en muhteşem etkinliği olacak.
Herkese merhaba. Ee, inanılmaz heyecanlı bir haberi duyurmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bu yazın yaz zirvesi etkinliğimiz olacak. Uzun bir süreden sonra ilk defa canlı bir etkinlik olarak tüm Türkiye ve şirket olarak çok heyecanlıyız. Biliyorsunuz halihazırda kalifiye olan tüm yeni süpervizörlerimizi yürekten kutluyoruz. Ayrıca mevcut süpervizörlerimiz mutlaka etkinliğe kalifiye olup olmadıklarını kontrol etsinler. Çünkü etkinlik inanılmaz görkemli geçecek. Şu anda herkes buraya kilitlenmiş. Neden derseniz çok özel kalifikasyonlu bölümler var. Özellikle on bin kulübü çok özel hediyeler ve özel bir eğitim sizleri bekliyor. Çok teşekkür ediyorum. Etkinlikte görüşmek üzere.
Merhaba, ismim Vedat. Uzun yıllardır Herbalife Nutrition şirketiyle çalışıyorum ve inanılmaz bir yaşam kalitesine sahibim. Herbalife şirketi benim yaşantımı değişti. Buna sebep olan neydi? Herbalife'a olan inancım. Peki Herbalife'a olan inancım nasıl oturdu? Sır şurada, eğitimlerle. Ve çok şanslısın arkadaşım.
Mayıs ayında inanılmaz bir etkinliğimiz olacak ve sen bu etkinliğe dahil olup bizler gibi Herbalife ile hayatını değiştirebilir ve kendine yeni bir gelecek, yeni bir yaşam tarzı yaratabilirsin. Ama bunun için bir an önce Herbalife ailesine katılman gerekiyor. Eğer hala dışarıdaysan ya da Herbalife süpervizörü değilsen bir an önce süpervizörlük kariyerine ulaşıp devamında ne yapmak gerekiyor? Hemen bizimle e, Mayıs ayında gerçekleşecek olan bu muhteşem etkinliğe katılabilirsin ve burada emin ol hayatında birçok şey değişecek. Bununla ilgili detaylı bilgi almak istersen bizimle iletişime